O zaman ben de sana şu soruyu soracağım. Yazın ne yaptın? Eylül'de ne yaptın? Ekim'de ne yaptın? Kasım'da neredeydin? Sence sen hedeflerine ulaşabilecek misin? Bu şekilde gidersen ben sana söyleyeyim, ulaşamayacaksın. YKS sayacına bakıyor, işte TYT'ye kaç gün kalmış, AYT'ye kaç gün kalmış. Bunlara bakıyor ve diyor ki o 200 gün var daha, kesin yaparız bir şeyler. Abi ne zaman yapacaksın? Ben sana göstereyim kaç gün kalmış. Al bakalım kaç gün kalmış. Herkese merhabalar, ben Eray. Bugün sizlerle Aralık ayı hakkında biraz konuşacağız. Şimdi öncelikle her zaman olduğu gibi işin iki boyutu var. Bunlardan ilki çalışma stili, ikincisi ise işin psikolojik kısmı. Çalışma stillerine geldiğimizde TYT Türkçe'den bir tane soru bankası, TYT Matematik'ten bir tane soru bankası ve TYT Fen derslerinden de eğer ki sayısalcıysan birer tane soru bankası bitirmiş olman gerekiyor. Bitirmiş olman gerekiyor dedim çünkü önümüzde bir AYT var ve TYT'nin bitmeyen konuları var belki de. Eğer kendine şu soruyu soruyorsan, benim bitmedi ne yapmalıyım? O zaman ben de sana şu soruyu soracağım. Yazın ne yaptın? Eylül'de ne yaptın? Ekim'de ne yaptın? Kasım'da neredeydin? Aralık gelmiş, sen hala soru bankası bitirmemişsin. Sence sen hedeflerine ulaşabilecek misin? Bu şekilde gidersen ben sana söyleyeyim, ulaşamayacaksın. Belki birinin bunu söylemesi gerekiyordu. Bunu seni demoralize etmek için söylemiyorum. Seni daha çok hırslandırmak için söylüyorum. Ama demoralize olmak veya hırslanmak bu senin elinde. Şimdi diğer kısma gelelim. Soru bankalarını bitirenler için. Soru bankalarını bitirenler gönül rahatlığıyla TYT branş denemelerine başlayabilirler. TYT Matematik'ten özellikle branş denemeleri seni gerçek anlamda yukarıya taşıyacak etmen olacak. TYT Türkçe'de de artık paragraf rutinlerine o TYT branş denemelerini eklemeliyiz. Aynı zamanda TYT paragraf denemeleri de çözebiliriz. TYT sosyal denemelerine de haftada 2 tane çözmelisin çünkü artık MSÜ de yaklaşıyor ve MSÜ'de iyi bir puan almak istiyorsan sosyale önem vermelisin. Çünkü sosyalde bilgi soruları soruluyor MSÜ'de. Peki bunu neden söylüyorum? MSÜ'deki sıralamasının yüksek olduğunu görüp daha da hırslanıp YKS'de çok daha iyi yapabilecek öğrenciler var. Belki de sen onlardan birisin ve bunun farkında değilsin. Yani sen MSÜ'de çok kötü bir puan alırsan ve düşük bir sıralama yaparsan belki de sen demoralize olacaksın. O yüzden MSÜ'yü de ciddiye alıp ciddi bir şekilde çözüp sıralamanı görüp ona göre YKS'ye ekstra bir şekilde hazırlanabilirsin. Yani burada MSÜ'nün öneminden birazcık bahsettim. AYT'ye gelelim. Eğer ki sen AYT'yi Şubat'a, Mart'a bıraktıysan bu sana çok büyük bir eksi yazacak. Çünkü Şubat'ta veya Mart'ta başlamak belki de AYT'yi bitirmene engel olacak. AYT'nin bitmemesi demek de aynı zamanda senin sınavının hiçbir işe yaramayacağını gösterir. Belki de mezuna bırakacaksın. O yüzden AYT'yi bir an önce başlatalım. AYT matematiğe değinmek istiyorum. AYT matematikte kesinlikle müfredata uygun şekilde ilerlemelisin. Çünkü müfredat gerçekten güzel bir şekilde düzenlenmiş Atıyorum sen önce ikinci derece denklemleri yapıyorsun. Ardından parabole vesaire geçiyorsun. Parabolden sonra da türev integral. Tabi aralarda konular var tabii ki ama genel anlamda sıralaması bu şekilde. Yani sen parabol bilmeden türev yapamazsın. O yüzden türevden, integralden, limitten fazla soru çıkıyor diye sen ilk önce limit, türev, integrali çalışırsan patlarsın kardeşim. Ben kendi koçluk öğrencilerime de bunu söylüyorum. Yani parabolü, polinomu bitirmeden türev integrale başlamak isteyen var. Parabolü, polinomu bitirmeden türev integral yapmak sana ne katacak kardeşim? Hiçbir şey katmayacak. Çünkü çalıştığın saatler boşuna gidecek. Çünkü sen parabolü bilmiyorsun. Parabolün tepe noktasını bulmayı bilmiyorsun. Bunları bilmediğinde de zaten limit türev integrali yapman çok zorlaşacak. Aynı zamanda ezberde kalacak. Yani herhangi bir mantığa oturtamayacaksın. AYT Fen'de fizik kısmına gelelim. Fizik kısmında da yine müfredata uygun şekilde gitmek senin yararına olacak ama matematikteki kadar konular bağlantılı olmadığı için TYT, AYT karışık da gidebilirsin eğer ki TYT fiziğinde bitmediyse. Mesela atıyorum hem TYT'de hem AYT'de kuvvet ve hareket ünitesi var. Tamamen aynı konulardan bahsetmeseler de birbiriyle biraz bağlantılı olduğu için bunları beraber götürebilirsin. AYT kimyaya gelecek olursak yine TYT kimyada bağlar ve özellikleri yine AYT'de karşımıza çıkacak. Yani AYT'de kullanacağız bunları. AYT biyolojide de TYT biyolojiden gelenler var. Nedir bunlar? Karbonhidrat, yağ, protein gibi gibi organik bileşikler. Yani bunları da öğrenmeden tabii ki AYT biyolojiye geçemiyoruz. Şimdi gelelim işin psikolojik kısmına. Eğer ki bu zamana kadar düzenli bir şekilde çalışmadıysan bir şeyler gerçekten eksiktir. Hem konu anlamında hem de ders çalışma isteği anlamında. Şimdi şöyle düşün. Belki tekrar edeceğim ama bunu bir düşünmeni istiyorum. Sen yazın ne yaptın? Gezdin, tozdun, eğlendin. Eyvallah. Eylül'de okul başladı, ne yaptın? Abi AYT'ye baktım, AYT dersleri başladı. Tamam. Ekim'de ne yaptın? Abi Eylül'de işte çok çalışamadım. AYT'ye devam ettim. E peki TYT? Kasım'da ne yaptın? Kasım bitti ya. Ve sen hala TYT'nin belli bir kısmını bitiremedin. Biraz hızlanman gerekiyor. Bunu birinin sana söylemesi gerekiyor. Bu şekilde ilerlersen olmayacak. Bazı şeylerden fedakarlık yapman gerek. Eğer ki sen sosyal medyada 5-6 saat geçiriyorsan ne yapacaksın? Nasıl derece yapacaksın? Nasıl hedeflerine ulaşacaksın? Sen günde 2-3 saat arkadaşlarınla mesajlaşıyorsan bu iş olmayacak. Bir de şöyle bir tayfa var. YKS sayacına bakıyor. İşte TYT'ye kaç gün kalmış, AYT'ye kaç gün kalmış. Bunlara bakıyor ve diyor ki o 200 gün var daha kesin yaparız bir şeyler. Abi ne zaman yapacaksın? Ben sana göstereyim kaç gün kalmış. Al bakalım kaç gün kalmış.
Şu an 202 gün 19 saat var. Sence 202 gün 19 saatin tamamında çalışabilecek misin? Hiç mi hasta olmayacaksın? Hiç mi eğlenmeyeceksin? Basit bir hesap yapalım. Şimdi 202 günün sen 20 gününde dinlen, tatil yap, tamam mı? 20 gün senin olsun. 180 gün ver bana. Şimdi bu 180 gün 6 saat çalışsan 1080 saat. 7 saat çalışsan 1260 saat. Bu şekilde bakınca belki sana az gözükecek, belki çok gözükecek. Bu sana kalmış. Ama şu bir gerçek ki eğer ki 180 gün günde ortalama 7 saat çalışırsan 1260 saat çalışmış olacaksın. Bu 1260 saatle de hem TYT hem AYT kesinlikle biter. Sana bunun garantisini verebilirim. Ama ortalama 7 saat çalışırsan. Belli bir kesim de aslında kendine çok güveniyor. 1260 saat değil de bana 500 saat yeter. Ben 500 saat çalışsam zaten ilk 50 bine girerim. İlk 50 bin de benim için yeterli. İlk 50 bine girebilir misin sence 500 saatle? Günde 2,5 saat ortalama çalışmayla ilk 50 bine girebilir misin? Sadece kendini kandırıyorsun. Arkadaşlar, çalışma saatimizi arttırmak zorundayız. Bakın çok ciddi söylüyorum. Artık şakayı geçtik. Artık Eylül bitti, Eylül'de değiliz. Eylül artık Ekim'de de değiliz. Artık Kasım'da bitti, Kasım bitti ya. Artık Aralık'tayız abi. Bir ay sonra yılbaşı var. Yılbaşı günü çalışacak mısın sence? Eğer çalışacaksan başımın üstünde yerim var. 202 gün dedik. Zaten 201 güne düştü. Bir tane de doğum günün olsa 200 gün. 20 gün dinlensen 180 gün dediğim gibi. Ki hasta olmanı katmıyorum bile. Hasta olmayacak mısın? Allah aşkına bir an önce çalışmaya başla. Kendine yapıyorsun. Bana değil. Senin çalışman bana hiçbir katkısı yok. Ama bu ülkeye katkısı var. O yüzden çalış arkadaşım, çalış. Bu şekilde bu dünya, bu Türkiye bu şekilde gitmeyecek ya. Bazı şeyler değişmesi lazım ya. Hadi onları geçtim. Sen kendi geleceğini düşünmüyor musun? Sen kendi hayallerini düşünmüyor musun? Hedeflerine ulaşmak istemiyor musun? Artık o elindeki telefonu bırak. O bilgisayarın başından kalk. Al kağıdı kalemi eline. Al kitabı. Çöz şunu ya. Allah aşkına çöz. Çünkü gelecekte bunun faydasını göreceksin. Peki şunu sorayım. Babam milletvekili mi? Değil. Çok mu zengin? Eğer çok zenginse zaten YKS'ye çalışma. Ne işin var? Şirketin mi var? Geç şirketin başına. Niye uğraşıyorsun ki? Şirketin yok mu? Babanın şirketi yok mu? Babanın dükkanı yok mu? Baban milletvekili değil mi? O zaman çalışacaksın. Ne yapacaksın? Başka bir çaren mi var? Çalışıp en güzel o hayallerindeki mesleği alıp eline çalışmaya başlayacaksın ve hayalini kurduğun o hayatı yaşayacaksın ya. Kalk ve çalışmaya başla. Kapa. Videoyu kapa. Görüşürüz.